Evet arkadaşlar, Erikli Saroz Körfezi'ndeyiz. Sezon açılışını yaptık Saroz Körfezi olarak. Size burada deniz nasıl iki bin yirmi dört yılında çektiğimiz bu görüntülerle ortam nasıl göstereceğim. Evet, bunun bir kumsalı var buradan başlıyor. Ufak bir ara verdikten sonra karşıdaki elektrik direğine kadar gidiyor. Bir kesinti yaptıktan sonra aradan bir dere geçiyor. Ondan sonra arkada bir gölet var. Devam ediyor ondan sonra da plaj. O taraf biraz e, şehirleşmeden uzak, kırsal bir plaj burası. Yazlıkçıların da geldiği, yazlıkçıların da geldiği güzel bir plaj. Size şimdi içeriye de girip deniz nasıl göstereceğim. Evet, deniz su arkadaşlar. Bayağı bir gidiyorsunuz. Su olarak devam ediyor. Sadece bazı yerlerinde hafif suyu geçen yerler oluyor. Evet, genellikle bu dalgalı günlerde biraz o bölgeler ortaya çıkıyor. Ama günün gününde benim yani yılın yüzde doksan beşinde deniz böyle sakin durgun oluyor. Yani deniz olarak ölü bir deniz, durgun bir deniz, havuz kıvamında bir deniz. Plajı güzel, kumluk, içi kumluk, dışı kumluk. Bu tarafa doğru da gittiğinizde o da orada da arkada yazlıkları görüyorsunuz. Orada genellikle oradaki yazlıkçılar direkt yazlıklarının önüne iniyorlar. Çok fazla orada gurbetten, Türkiye'den, çeşitli illerden gelen kişiler yok. İşte minibüsleri çekiyor oraya, arabaları çekiyor, çadır kuruyor. Onlar oluyor ama yoğunluk olarak hem yazlıkçıların hem buraya gelen, buraların zaten yüzde yetmişi kiralık evler bunlar. Kiralık gelenler. Her hafta değişiyor tabii buradaki insanlar. on günde on beş günde bir değişiyor. Onlar buraya geliyorlar. Bu plaja iniyorlar yakın oldukları için. İstediğiniz yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarafta da var. Bu tarafta da plaj var. Bu yeşilliğin arka tarafında da yayla sahili var. Orası da daha sakin, daha Sakin bir ortamda denize girmek isteyenler için oralar çok uygun. Evet, burada dediğimiz gibi bazı yerler boyunuzu boynunuza kadar gelirken bazı yerlerde gittikçe daha da dizlere kadar görmüş olduğunuz gibi şort bile batmıyor buralarda. Geldik neredeyse denizin dibine ilerisine geldik. Kısım kısım derinleşebiliyor tabi. Ama dediğim gibi genel olarak sığ buralar arkadaşlar. Bak şimdi biraz biraz içeri aldı ama şimdi biraz daha gitti mi yükselecek. Derinlik azalacak. Evet, buraya çıktığımız zaman burada balıkları da görüyorsunuz. Balıklar yüzüyorlar. Ne kadar temiz ki. Görüyorsunuz. Ya buranın deniz, deniz, denizi her zaman kendini temizleyen bir deniz. Kirlenmiyor hiçbir zaman. Çünkü dünyada ilk beşe giren körfez denizlerinden biri burası. Sadece burada çok insan girdiği zaman kum biraz alabora oluyor. Onun bir şeyi bazen böyle bulanık gibi gösteriyor. Dipteki kum tozlar kalkınca biraz bulanıkmış gibi gözüküyor ama genel olarak böyle cam gibi, ayna gibi büyük bir koyu var. Herkese yetecek, herkese sığabileceği kadar büyük. En yoğun dönemler bayramlarda oluyor burada. Onun dışında cumartesi sabah çok büyük bir insan topluluğu buraya geliyor. Pazar günü sabah daha çok, pazar gecesi gelenler de çok ağırlıkta. Ben haftada iki gün için geliyorum buraya. Cumartesi sabah erkenden çıkıyorum saat yedide. üç saatlik yolculuk sonrası burada oluyorum on on birde. Ondan sonra da pazar akşamüstü gidiyorum. Yani bu yol biraz uzun. iki yüz yetmiş kilometre, üç saat sürüyor. Yol uzun olduğu için iki gün kalırsanız burada bu iki gün uzun yolun karını çekmiş olursunuz. Ama bir günlük için gelmek istiyorsanız hiç tavsiye etmem. Çünkü uzun bir yol. Bir gün gelirsiniz, ağzınızın tadı damağınızda kalır, gitmek zorunda kalırsınız. Görüyorsunuz buralar sığ.
Evet, Erikli Saroz Körfezi'nde durum bu arkadaşlar. Ha, bir handikap, burasının havası, iklimi çok sıcak. otuz otuz beş dereceler arasında yaz boyu. üç ay otuz otuz beş derece civarında. Tek handikap bazen rüzgarlı oluyor burası arkadaşlar. Çadırlar, çadırlar diyorum. Şemsiyeleriniz zapt etmek zor oluyor bu rüzgarlı günlerde. Her hava durumuna bakın. Eksi rüzgar seviyesi yirmi beş yirmi yedilerde on beşlerden yüksekse gelmeyin. Çünkü denizi, denizi aynı güzellikte, aynı sıcaklıkta, aynı rahatlıkta ama dışarıda otururken çadırlarınızı kontrol etmek zorlaşıyor. Bugün de biraz rüzgarlı. Dün daha rüzgarlıydı. Şemsiyeler sağlama alıyoruz. Ben dün sağlama aldım şemsiyeyi. Bu sefer şemsiye o kadar sağlam aldım ki yıkılmadı ama belinden kırıldı şemsiye. Çok kuvvetli bir rüzgar oluyor bazen. Tek handikap dediğim gibi bazı günlere rüzgarlı oluşu. Onun dışında hiçbir handikapı yok. Güzel bir ortamı var. Sakin, huzurlu bir yer. Akşam gezip dolaşacağınız bir çarşısı var. Dondurmalar, kahve. Bir tane Club Beach'i var. Eğer şezlong ve localar, loca yapmak gelmeyi istiyorsanız o da var. Çok ileride. Oraya da gidebilirsiniz. Ve deniz girişler ücretsiz olup çadır kurması şu anda yasak. Bayramda herkes kurmuş. Geçtiğimiz sezon yasaktı. Bu bayram çadırlar kurulmuş. Jandarma kaldırtmamış. Belki bayrama özel yapmış olabilirler çünkü insan kütlesi gelmiş bayramda buraya. Onun dışında arkadaşlar çok güzel bir ortam. Yani ben buraya niçin geliyorum arkadaşlar? Fethiye'de denize girmeyi seven biriyim. Fethiye eğer bu kadar yakın olsa Fethiye'ye giderim. Ama Fethiye'ye gidip gelmek çok uzun sürdüğü için iki günlük tatil için ancak buraya geliyorum. Burası da uzak ona bakarsan ama Fethiye'den daha yakın olduğu için, daha az masraflı olduğu için buraya geliyorum. Burada konutlarda kiralama bedelleri de yazın sezonunda Antalyaları, Ege'leri geçiyor. Onu da bilgisini vereyim. Çünkü çok talep olduğu için buraya fiyatlar yükseliyor, artıyor.
Çok güzel denizi var. Güzel deniz insanları buraya çekiyor. İstanbul'un neminden, terinden, kötü oksijeninden kurtuluyorsunuz. Mis gibi bir oksijen. Çok güzel bir hava ortam var burada. Gelin Erikli'de iki bin yirmi dört yılında tatilinizi rahatça yapın. Plajda simitçisinden poğaçasına, gözlemecisinden dondurmacısına, kolasına, suyuna kadar her şey satılıyor. Mısır gördüğünüz gibi çok güzel bir plaj gerçekten. Kro insanlardan uzak, uzak olduğu için kuroların pek çabuk gelmiyor, gelemiyorlar buraya. Onun, o yüzden temiz bir insan kalitesi var burada. Etraftan, Tekirdağ'dan, Edirne'den ve diğer illerden gelen insanlar burada konaklıyorlar.